Bu coin'e yatırım yapan insanın ben aklından şüphe duyarım.
Elimde telefon, yatağın içinde sürekli grafiğe bakıyorum, uyuyamıyorum. Daha düşecek mi, toplayacak mı?
Milliyet TV'den herkese sevgiler. Milliyet Gazetesi teknoloji yazarı Hanife Baş bizlerle birlikte kripto para piyasalarını konuşmaya devam etmekteyiz ve programımızın 3. bölümünde yasal düzenlemelerden bahsedeceğiz. Şimdi Hanife Hanım, öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi kripto para ile ilgili üzerinde durulan en önemli konulardan bir tanesi de regülasyonlar. Bu yasal düzenlemelerle ilgili neler söylersiniz? Söz sizde.
Evet, söylediğiniz gibi çok önemli bir konu. Özellikle bu sistem coin, Thodex ve Bitcoin batışlarından sonra ülkemizde üzerine hükümetin de ciddi eğildiği bir konu oldu.
Hı hı. Hı hı.
30 yaşındaki Abdüllatif Tayyip kripto borsasına girmek istedi. Bir aracı kuruma güvendi ve işlemler yaptı. Daha sonra parası değerlenince parasını çekmek istediğinde dolandırıldığını anladı.
Çünkü kripto para borsaları hem ülkemizde hem dünyada henüz regüle edilmiş, güvenli ve sağlam platformlar değiller. Bu durum, bu batışlardan sonra yüz binlerce mağdur var.
Hı hı.
Haliyle hükümetlerin de el attığı bir konu haline geldi. Türkiye'de de ilk hamleyi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası attı. Thodex gelişmesinin ardından 30 Nisan tarihli resmi gazetede bir yönetmelik yayınlandı. Bu yönetmelik uyarınca kripto varlıklar ödemelerde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılamayacağı belirtildi.
Hı hı.
Aslında bu karar ilk bakışta olumsuz gibi görünse de olumlu bir tarafı var. Çünkü ilk defa kripto varlıklar hükümet tarafından kabul edilmiş oldu. Resmi bir kurum tarafından. Hani öyle bir piyasa düşünebiliyor musunuz?
Evet, evet.
Şu ana kadar aslında 30 Nisan'a kadar.
Ya bir tarih aslında bu.
Evet, kripto varlıkları devlet bile kabul etmiyordu resmi olarak.
Evet, evet.
Yani öyle bir piyasaydı.
Gerçekten öyle. Yani hani Biden da mesela Amerikan Başkanı Biden da çok açıklamalar yapmıştır bununla ilgili. Hani güvenmeyin birçok insan.
Haliyle yeni bir teknoloji ve yeni bir alan olduğu için dünyada aslında İstanbul borsasının bile, hani ben de tam yaş olarak yetişmedim ama okudum, araştırdım ya da eskilerden öğrendik. İstanbul borsası bile ilk kurulduğunda bayağı bir regülasyonları eksikmiş, zamanla oturmuş. Hani bankerlerin olduğu dönemleri hatırlarsak Türkiye'de bir ara bankerlik normaldi Türkiye'de ama sonradan yasaklandı.
Hı hı.
Hani böyle zararları şeyleri görüldükçe ona doğru hükümet bir hamle yapıyor, kanun çıkarıyor, yasaklanıyor ya da regüle ediliyor, bir kanun çerçevesine sokuluyor.
Evet. Hı hı.
Aslında kripto paraların gelişimi de baktığımızda böyle. Yeni bir teknoloji, yeni bir para birimi bu çıktı.
Yeni bir dönem, teknoloji çağı Hanife Hanım.
Evet, evet.
Yani bu dönemde böyle. <laughs>
Ve regüle edilmesi lazım.
Evet.
Bunu gördük.
Hı hı.
Aslında bunu keşke daha önce görülüp yapılsaydı. Hani mağdurlar oluşmadan keşke regülasyonlar oluşturulsaydı ama Gene güzel bir adım oldu açıkçası. Merkez Bankası'nın uygulamalarını takdirle takip ediyoruz.
Hı hı.
Daha fazlasını yapmasını da diliyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok büyük bir güven kaybı oluştu insanlarda.
Ne oldu tabii. Mesela biraz önce açıkladınız işte 5 milyon yatırımcı var dediniz. Acaba kaçı çıktı mağdur olup? Yani ortada güven meselesi var çünkü.
Mağdur olan çok, bir yandan da hani zarar edip bekleyenler vardır.
Ha, evet.
Kimsenin mağdur olmasını ya da zarar etmesini kimse isteyemez.
Evet.
Merkez Bankası ama bu yöndeki hamlelerini Türkiye'de devam ettiriyor.
Hı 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 hı.
İlk yönetmelikte şu karar da vardı. Hani Türkiye'de dijital paranın ekonomik, teknolojik ve hukuki altyapısının 31 Aralık 2021'e kadar hazırlanacağı açıklandı.
Hı hı.
Yani 31 Aralık'a kadar bu piyasalar bayağı bir regüle edilecek. Hatta kripto para borsalarına kripto varlık hizmet sağlayıcı olarak artık nitelendiriliyor. Biz hani genel konuşmada kripto para borsaları diyoruz ama artık kripto varlık hizmet sağlayıcıları. Biraz söylemesi zor ama daha evet artık yani resmi yazışmalarda böyle.
Ha, o şekilde mi artık dile getirmemiz gerekiyor? Hı, resmi yazışmalarda.
Çünkü bu platformlar söylediğim gibi halen bir banka ya da sermaye kuruluşları gibi regüle değiller, bir mevzuatları yok. Hani bir banka kurarken belli bir sermayeniz olması lazım, bir sürü yerden izinler almanız lazım.
Hı hı.
Bunlar da söylediğim gibi 10 bin lira bile olmadan kurabiliyorsunuz.
Tabii.
Bir yandan da farklı bir unsuru var. Bunlar vergi vermiyor. Bir de terör parasının burada aklanmasına ya da suç paralarının bunu kontrol edemezsiniz. Hani MASAK dediğimiz hani Mali Suçları Araştırma Kurulu var.
Hı. Hı. Hı hı.
Devlet bir yönetmeliklerde bunları bu yükümlü haline geldi. Hani bu borsaların terör ve suç gelirlerinin aklanması ve terörün finanse edilmesinin engellenmesinde kullanılması.
Mali Suçlar Araştırma Kurulu.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Bunun engellenmesi için de bir uygulama getirildi. Ne kadar kontrol edilebiliyor onu da bilmiyoruz tabii şu anda ama.
İşte en önemlisi o zaten, ne kadar kontrol edilebiliyor.
Evet, yani bir hayli gitmemiz gereken daha yol var. Bir yandan da bu kurumlar aslında vergiye tabi değil ya da biz şimdi yatırım yaptığımızda elde ettiğimiz kazanç vergilendirilmiyor.
Hı hı.
Atıyorum ben bir bankada hesap açtığımda faiz geliri elde ettiğimde bunun vergisini veriyoruz.
Hı hı. Doğru.
Her konuda bu hayatın her alanında kazancımızda vergi alıyor devlet ama bunlarda da henüz o regülasyonlar yok.
Tabii.
Vergilendirme için de çalışılıyor.
Çalışılıyor. Bence en kısa zamanda da çıkacaktır zaten.
Evet, öyle görünüyor. Merkez Bankası'nın en son bir raporuna tanık olduk. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir hayli bu konular üzerinde çalışıyor. En son geçen hafta biz Milliyet Gazetesi'nde de geniş geniş yer verdik. Kripto varlıklar hakkında bir rapor hazırlandı.
Bu nasıl bir rapordu peki?
Bahsettiğim gibi bunda kripto paraların tanımı yapıldı ve insanlar da uyarıldı.
Hı hı.
Raporda bak kripto paraların bir asli değeri yoktur ve değeri çok oynaktır denildi.
Yani işte öyle açık bir şekilde devlet kurumları da halkı aslında uyarıyor raporlarla.
Ama öyle. <laughs> Evet.
Bu alanda hizmet sağlayıcıların düzenlenmemesinin dolandırıcılık ve suistimallere yol açtığı, vatandaşların büyük maddi kayıplar yaşadığı ifade edildi.
Hepsini zaten okuyoruz, görüyoruz.
Evet, ama resmi ağızlardan ilk defa lanse edildi.
Tabii.
Dediğim gibi hani Mayıs'a kadar devletin de kabul ettiği bir para birimi değildi kripto varlıklar. Hem Türkiye'de hem dünyada. Merkez Bankası'nın raporunda şuna da değinildi. Dünya Merkez Bankalarının pilot araştırmalar yaptığı kripto varlık sistemlerine ilişkin Türkiye'de de Hazine ve Maliye Bakanlığı koordinesinde çalışmalar yürütüldüğü, bunun sonucunda yasal düzenlemelerin ortaya çıkacağı bildirildi.
Koordinesinde. Hı hı.
Bunda da değinildiği gibi dünyadaki merkez bankaları bile hala pilot çalışmalar yapıyor.
Hı hı.
Bizim Merkez Bankamız ve Maliye Bakanlığımız da yasal düzenlemeler için çalışıyor. Açıkçası biz bunun hızlanmasını ve bir an önce yürürlüğe girmesini istiyoruz. Çünkü daha fazla mağdur olmasın.
Yani yasal düzenlemelerin en kısa zamanda yapılması gerekiyor.
Evet, çünkü Thodex ve Bitcoin, Sistemcoin gibi vakalar daha fazla görmeyelim. İnsanlar bilinçlensin. Bence bu şeylerde yasalar kadar etkili olmuştur. Batanlar, batan insanların hikayeleri. Yatırımcılar da ona göre dikkat ediyordur. Açıkçası yasal gelişmeleri dört gözle bekliyoruz.
Evet, ama yine buradan hani yatırımcıları uyaralım. Gerçekten yok saydığınız parayı hani yatırın.
Aynen öyle.
Kredi çekme, işte evi satma, arabayı satma ya da borç almayla değil.
Kesinlikle değil. Bu sefer bu da sosyal patlamalara neden olur.
Evet.
Hani binlerce insanın bu durumda olduğunu düşünün. Bu ülkelere de zarar verebilecek bir şey.
Tabii.
Zaten sosyal patlama olabileceği uyarısında uzmanlar da bulundu.
Hı hı.
Zaten devletler de gördüğünüz gibi hepsi bir hamleyle regülasyonları çıkartmak için çalışmaları başlattı.
Evet. Hanife Hanım çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.